Merhaba sevgili arkadaşlar. Biliyorum sıkıcı bir süreçte geçiyoruz. Evde kalmak insanı sıkıyor. Ama biz bu süreci güzel değerlendirebiliriz. Bolca bağlama öğrenmek için iyi bir fırsat bence. Bugünkü solfejimiz Şafak Söktü Yine Sunam Uyanmaz. Dört dörtlük si bemol 2 la karar. Türkünün notasını Yılmaz Müzik Eğitim Merkezi Facebook sayfasında indirebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Evet. Es, si, do, re, la, re, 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 mi, do, re, si, do. Re, la derken üst tele vuracaksın. Es, si, do, re, la, re, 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 mi, do, re, si, do. Es, si, do, re, la, re, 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 mi, do, re, si, do. İki ölçü aynen devam. Es, si, do, do, si, do, si, do, si, la, la, sol. Es, si, do, do, si, do, si, do, si, la, la, sol. Es, si, do, do, si, do, si, do, si, la, la, sol. Devamı. Si, do, do, si, do, si. Burada bara basıyorsunuz. Si, do, do, si, do, si, re, si, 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 la. Si, do, do, si, do, si, re, si, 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 la. Si, do, do, si, do, si, re, si, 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 la. La, la, do, si, la, la. Do'yu orta tel. La, la, do, si, la, la. La, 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 la. La, la, do, si, la, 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 la. Birleştirelim. Es, si, do, re, la, re, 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 mi, do, re, si, do. Es, si, do, re, la, re, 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 mi, do, re, si, do. Es, si, do, do, si, do, si, do, si, la, la, sol, si, do, do, si, do, si, re, si, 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 la, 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 do, si, la, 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 la. Bir daha çalalım. Es, si, do, re, la, re, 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 mi, do, re, si, do. Es, si, do, re, la, re, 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 mi, do, re, si, do. Es, si, do, do, Si do si do si la la sol si do do si do si re si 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 la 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 do si la la la. Şimdi söz bölüm. Es fa sol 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 fa sol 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 fa. Es fa sol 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 fa sol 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 fa. Es fa sol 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 fa sol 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 fa. Devamı fa sol fa mi sol fa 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 sol mi. Fa sol fa sol fa mi sol fa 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 sol mi. Fa sol fa mi sol fa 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 sol mi. Devamı sol fa sol mi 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 re re mi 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 re. Sol fa sol mi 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 re re mi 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 re. Sol fa sol mi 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 re re mi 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 re. Devamı mi mi re do mi re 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 re. Mi mi re do mi re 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 re. Mi mi re do mi re re. Birleştirelim. Fa sol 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 fa sol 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 fa fa sol fa mi sol fa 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 sol sol fa sol mi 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 re re mi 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 re mi mi re do mi re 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 re. Bir daha alalım. Evet. Fa sol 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 fa sol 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 fa fa sol fa mi sol fa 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 sol sol fa sol mi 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 re re mi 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 re mi mi re do mi re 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 re. Sözüne bakalım. Şafak söktü yine sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Devam. Es do re mi mi re re mi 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 re. Es do re mi mi re re mi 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 re. Es do re mi mi re re mi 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 re. Re re mi re re do mi re re mi do si si la. Re re mi re re do mi re re mi do si si la.
Re, re, mi, re, re. <clears throat> Pardon. Re, re, mi, re, re, do, mi, re, re, mi, do, si, si, la. Es, si, do, re, re, do, mi, do, si, re, si, si, la. Es, si, do, re, re, do, mi, do, si, re, si, si, la. Es, si, do, re, re, do, mi, do, si, re, si, si, la. Devamı. La, la, do, si, la, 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 la. La, la, do, si, la, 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 la. La, la, do, si, la, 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 la. Yerleştirelim. Evet. Do, re, mi, mi, re, re, mi, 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 re, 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 mi, re, re, do, mi, re, re, mi, do, si, si, la, es, si, do, re, re, do, mi, do, si, re, si, si, la, la, do, si, la, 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 la. Es, do, re, mi, mi, re, re, mi, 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 re, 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 mi, re, re, do, mi, re, re, mi, do, si, si, la. Si, do, re, re, do, mi, do, si, re, si, si, la, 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 do, si, la, la, la. Sözüne bakalım. Çağırırım sunam, sesin duyulmaz. Uyan sunam uyan, derin uykudan. Devamına bakalım. Evet. Si, do, re, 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 mi, do, re, si, do. Aynı saz bölümü hemen hemen. Evet. Si, do, re, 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 mi, do, re, si, do, es. Si, do, do, si, do, si, do, si. Si, do, do, si, do, si, re, si, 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 la, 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 do, si, la, la, la. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam, derin uykudan. Evet arkadaşlar, baştan sona kadar türkünün sözleriyle birlikte notasını, solfejini yaptık. Gerisini size bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.